Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Anın enerjisinde aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet arkadaşlar. Şimdi kupa onlusunda mutlu bir aile ve yuvadan bahseder ve burada e, alıp başını gitmek vardır. Mutlu bir aileniz, bir yuvanız mı vardı bir zamanlar? Ama şu an hiçbir şey gözünüze gözükmüyor. Kalp kırıklığı, hayal kırıklığı bir şey yaşamışsınız ve hiçbir şey gözünüze gözükmüyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin gözüne gözükmüyor. Çünkü biz ona niyetlendik. Sanki daha çok onu anlatıyor ve diyor ki alıp başımı gideceğim ve gitmek istemesinin sebebi bir korkusu var. Bir anda bakın çıkıp gidebilir. Ailesine haberi olur ya da olmaz. Yani bir kaçarcasına ortadan kaybolmak gibi bir şey var burada. Ve burada kupa üçlüsüyle e, burada nasıl diyeyim bir şey sevinmekten bahsediyor ve burada da kılıç şövalyesiyle çok öfkeli, çok kızgın. Üçüncü kişilere kızan, öfkelenen ve üçüncü kişilerle sınanan dünya kartı bir sınanmadır arkadaşlar. Ve burada e, aklımızdaki kişinin üçüncü kişi ya da kişilerle büyük bir sınav verdiği ve burada arkasına bakmadan çıkıp gideceği. Çünkü burada onu korkutan, kaygılandıran, onu yoran bir şey var. Belki de artık yoruldum, bıktım deyip gitmek isteyen bir aklımızdaki kişi var ve gitmeden önce de bir tartışma, bir şey yapabilir. Ve burada sistem diyor ki oradan çık, oradan çık. Ama bakın buradan giden aklımızdaki kişi, burada üçüncü kişi var ya, onun gidişine seviniyor. Çünkü aklımızdaki kişi giderken hiçbir şey almıyor ve bırakıyor. Hani o bana yeter der gibi. Ben buraya bir daha kart seçeceğim. Çünkü okuma farklı bir yere gitti. Aklımızdaki kişi geçmişe takılı, daha önce kalbini kırdığı kişiyi düşünüyor. Ve burada her şeyini üçüncü kişiye bırakıp diyor ki ben sadece mutlu olmak için buradan çıkıyorum. Mutlu olacağımı zannettiğim yerde olamadım. Arkama bile bakmadan çıkıyorum. Burada hiç umudum, ümidim kalmadı. Zaten çok yaralıyım, çok yorgunum, gücüm yok artık. Bu düzeni ayakta tutacak gücüm yok.
Ve diyor ki ben seninle geçmişteki kişiye diyor arkadaşlar aynı çatı altında olmak için sana sağlam bir teklifle geleceğim ve ikimiz için bir ev bir yuva kuracağım diyor. Ama aklımızdaki kişilerin bazılarının gerçekte hayatında üçüncü bir kişi var. Üçüncü kişi burada eş ya da partnerdir. Ya eşini bırakıp partnere gidiyor ya da bir partnerle beraberse oradan çıkıp eşine doğru gelen bir aklımızdaki kişi var. Üçlü bir durum çıktı arkadaşlar. Ve geçmişte kime pişmanlık yaptıysa oraya gidiyor. Evet. Kimlere uydu bilmiyorum ama uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.